Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir inceleme ile karşınızdayım. Yine sonu heyecanla biten bir bölüm izledik. 137. bölüm bu sezonki en güzel bölüm olacaktır. Fragman bize gerçekten onu gösteriyor. Orhan Bey ve Mehmet Bey Haçlı karargahına saldırmış ve Kestel Tekfur'u onları esir almıştı. Hem Osman Bey hem de Yakup Bey'in bu tuzaklara düşmesinin tek sebebi sarayda Vasilis'in olması ve Osman Bey'in çok yakınlarında olmasındandır. Onu bulamadıkça daha çok böyle tuzaklara düşeceklerdir. Lakin artık bu konu uzamaya başladı. Benim tahminimce 140. bölümde tam olarak içerideki haini yani Vasilis'i bulacaklardır. Zaten Osman Bey 135. bölümde Üstad Gera'dan şüphelenmiş ve peşine adam takmıştı. Yakup Bey, Osman Bey'e her şeyden önce saraydaki haini bulmasını söyler ve Alaaddin Bey haini aramaya başlar. Fragmanda Holofira'nın hain olduğunu söyler ve tutuklanarak götürüldüğünü görüyoruz. Bunun da arkasında Vasilis olacaktır çünkü Holofira pazardaki görüntüsüyle dikkatleri üzerine çekmişti. Lakin Alaaddin Bey zeki birisidir. Holofira'ya öyle kolay kolay suçlamada bulunmayacaktır. Aynı Bayındır Bey konusunda olduğu gibi Osman Bey'den emir alıp yine işin peşini bırakmayacaktır. Gelelim, Orhan ve Mehmet Beyler kurtulacak mı? Ya da nasıl kurtulacaktır? Fragmanda Yakup Bey Alpleri ve Osman Bey'in Alpleri ile yolda görükmektedirler. Büyük ihtimalle Haçlı elçisi gelip isteklerde bulunmuş gözüküyor. Fragmanda da duyuyoruz, kaleleri vereceğiz, evlatları alacağız diyor Yakup Bey. Bu kalelerden birisi Lefke Kalesi olacaktır. Osman Bey istemese de kaleleri verip evlatları alacaklardır. Kaleler verildikten sonra Osman Bey vakit kaybetmeyip tekrar almak isteyecektir. Lakin bu sefer Moğollar tekrar gelecektir ve kaleleri tekrar almak biraz daha uzun sürecektir. İkinci fragmanla birlikte her şey daha belirgin olacaktır. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İkinci fragmanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.